Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğayı çok seven bir abimiz var. Emin abi. Böyle insanların yemeklerde yemediği, arttığı ekmekleri böyle topluyor.
Uludağ'da.
Uludağ'da geliyor, böyle ormana yayıyor. Burada kurt, çakal, ayı, porsuk, ne tür hayvan varsa, dağ faresi hepsi. Ertesi gün geldiğinde burada bir tane kalmamış oluyor. Böyle poşet poşet. Bunlar işte insanoğlunun beğenmeyip yemeyip attığı ziyan olan ekmekler. Keşke böyle Emin abi gibi abilerimiz çok olsa da dağda hayvanların yerine insanlar geliyor, zapt ediyor, çadır kuruyor, kamp yapıyor. Hayvanlar yiyeceğe ulaşamıyor. İnsanlar da en güzel yerlere gelip oturuyorlar. Böyle kuş üzümünün, böğürtlenin çok bulunduğu yerlere. En azından böyle ormanın içine girip insanların gelmediği yerlere getiriyor bunları Emin abi. Atıyor. Ertesi gün geldiğinde de hiçbir tane bulamıyor. Bir de bunların üzerine gece çiğ yağıyor, yumuşuyor. Ne ekmeğin bozukluğu kalıyor ne sertliği. Hayvanlara da afiyet oluyor. Sağ olasın Emin abi. Allah senin gibi insanların sayısını arttırsın.
Teşekkür ederim.